Keleşi niye bu kadar çok seviyorsun?
Abi çocukluğumdan beri uy abi uy. Uzun namlulu emanet olmasa yatamıyorum, kurban oldum. Çünkü astımım çok. Sağ olsun, Allah razı olsun devletimizden, milletimizden. Yardımcı oluyor bize, sağ olsun, Allah razı olsun. Ama seviyorum abi. Annem dedi ki ne keleşsiz yatma oğlum. Rahmetli babam da öyle söyledi.
Gel arka kapıdan gel.
Keleşsiz yatma dedi.
Çok seviyorum diyorsun öyle mi?
He abi, hem de nasıl, hem de nasıl. Anamdan daha çok seviyorum vallahi, anamdan. O olmazsa.
Kimden daha çok seviyorsun?
Anamdan daha çok seviyorum çünkü otuz iki tane kardeşim o benim. Ne zaman yola çıksam beni yolda bırakmıyor bu sakat halimdir. Seviyorum abi, kurban olayım ona. Önce Allah'a kurban olayım, sonra keleşime kurban olayım.
Keleşsiz yatmam diyorsun öyle mi?
Yatmam abi, ömür boyu da yatmam. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin.